Her gün kullandığımız nesnelerin, içinde yürüdüğümüz şehirlerin, hayran olduğumuz sanat eserlerinin ardında gizli bir motor olduğunu hiç düşündünüz mü? Ama bu duvardaki bir saat değil. Bu bizim zihnimizin içinde işleyen, tasarladığımız her şeyi derinden şekillendiren görünmez bir saat. İşte bugün yaratıcılığımızın zamanla olan bu gizemli ve güçlü dansına yakından bakacağız. Yaratıcılığımızın arkasındaki bu gücü anlamak için her şeyin başladığı o yere gitmemiz gerekiyor. Hepimizi birbirimize bağlayan o en temel ve evet, kaçınılmaz gerçeğe. Memento mori, yani öleceğini hatırla. Bu sadece eski havalı bir Latince deyiş değil. Aslında klasik sanatın bize sürekli fısıldadığı bir gerçek. Baksanıza, bu kuru kafa, o solmaya yüz tutmuş çiçekler, kum tanelerinin bir bir döküldüğü şu kum saati. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Zamanımız sınırlı ve herkes için işleyen bir son teslim tarihi var. Bu sözlerin arkasında inanılmaz bir hikaye var. Şöyle bir hayal edin. Antik Roma'da bir general müthiş bir zafer kazanmış, şehirde törenle yürüyor, herkes onu alkışlıyor. Ama tam arkasında duran bir kölenin tek bir görevi var. Zafer sarhoşluğundaki generalin kulağına sürekli bunu fısıldamak. Arkana bak, sadece bir insan olduğunu hatırla. Yani en büyük zafer anında bile kibre kapılma, sen de ölümlüsün diye hatırlatmak için tasarlanmış müthiş bir ritüel. İşte bu gerçek, yani zamanımızın bir sonu olduğu bilgisi, hayatımızın arka planında sürekli bir gerilim yaratıyor. Bizi hep harekete geçiren bir güç bu. Sanki hepimizin yapılacaklar listesinin en başında görünmez bir madde var. Yaşa, yarat, bir iz bırak. Çünkü o saat durmaksızın işlemeye devam ediyor. Peki, bu kaçınılmaz sona, bu nihai son teslim tarihine karşı insanlığın en temel tepkisi ne oldu? Cevap aslında çok basit, yaratmak. Zamanın o amansız akışına direnmek, onu kendi istediğimiz gibi şekillendirmek ve biz gittikten sonra bile geride anlamlı bir şeyler bırakmak, işte bu yüzden sürekli bir şeyler inşa ediyoruz. Yaratıcılığımız bazen zamanı düpedüz alt etme arzusundan doğuyor. Bizden çok ama çok sonra bile var olacak kalıcı şeyler inşa ediyoruz. Mesela binlerce yıl önce Anadolu'da Çatalhöyük'te olduğu gibi. Taştan, topraktan nesiller boyu ayakta kalacak topluluklar kurarak adeta zamana kafa tutuyoruz. Ama tabii her zaman geleceğe oynamıyoruz, değil mi? Bazen de bütün odağımız gelecek değil, tam da içinde bulunduğumuz şimdi. Hayatımızı şu anda daha iyi, daha işlevsel veya sadece daha güzel kılan şeyler yaratıyoruz. Tıpkı bu akıllıca tasarlanmış mobilya gibi. Geleceği değil, bugünün ihtiyaçlarını anında ve zarif bir şekilde çözüyor. Ve bazen de yaratıcılığımız belki de bizim hiç göremeyeceğimiz bir geleceğe doğru uzanıyor. Şehirlerimizin trafik akışını düzenliyoruz, karmaşık sistemleri planlıyoruz. Kısacası bizden sonraki nesillerin hayatını kolaylaştıracak, geleceğe dönük tasarımlar yapıyoruz.
Ama durun bir saniye, fark ettiniz mi? Çatalhöyük'ün kalıcı duvarlarından, geleceğin döner kavşaklarına kadar gösterdiğim tüm bu yaratım örneklerinin temelinde ortak, sorgulanmamış bir varsayım yatıyor. Zaman, geçmişten geleceğe doğru geri dönülmez bir şekilde akan dümdüz bir çizgidir, bir ok gibidir. Peki ya bu varsayım en başından yanlışsa? Şimdi zaman hakkındaki bu en temel varsayımımızı biraz sarsalım. İşte bu noktada her şey daha da derinleşiyor ve ilginç bir hal alıyor. Sadece bir anlığına düşünelim. Ya tüm bu yaratma çabamız zamanı temelden yanlış anlamamızdan kaynaklanıyorsa? Ya o hep varsaydığımız, o bize okulda öğretilen düz çizgi aslında sadece bir yanılsamadan ibaretse? Aslında tarihe baktığımızda zamanı anlamanın iki temel yolu olduğunu görüyoruz. Biri, bizim bugün alıştığımız bir tren rayı gibi dümdüz ilerleyen modern zaman anlayışı. Diğeri ise pek çok kadim kültürün benimsediği doğanın kendisi gibi, kendini sürekli tekrar eden döngüsel bir zaman anlayışı. İşte aradaki o devasa fark tam olarak bu. Soldaki bizim modern anlayışımız, zaman sürekli ileri akar, her an bir daha asla geri gelmez. Bu durum sürekli bir şeyleri kaçırma hissi, bir endişe, filozofların dediği gibi bir tarihin terörü yaratır. Sağdaki ise kadim anlayış, zaman bir nehir gibi akıp gitmez, mevsimler gibi bir döngüdür. Bu anlayışta yaratıcılığın amacı saati yenmek değil, evrenin bu sonsuz ve büyük ritmine katılmaktır. Peki ama eski insanlar bu döngüyü nasıl deneyimliyorlardı? İşte anahtar kelime burada, arketip. Arketipler doğum, ölüm, kahramanın yolculuğu gibi insanlığın binlerce yıllık ortak evrensel hikayeleridir. Kadim kültürler bu büyük hikayeleri düzenledikleri ritüellerle tekrar canlandırarak zamanın o düz çizgisinden bir anlığına çıkar ve her şeyin yeniden başladığı o kutsal, o döngüsel ana geri dönerlerdi. Peki bu eski, döngüsel zaman anlayışı günümüzde tamamen unutulup gitti mi? Aslında hayır. Tam da bu fikri eserlerinin merkezine koyan modern bir sanatçı var. Türk sanatçı Gülten İmamoğlu sanatının amacını o kadar net ifade ediyor ki, diyor ki benim resimlerim zamanın bu acımasız ilerleyişine, bu tiranlığına karşı bir duruş. Onu kendi sanatımla geçersiz kılma, yok etme çabasıdır. İmamoğlu'nun eserlerine baktığınızda kaos, su, yeniden doğuş gibi en kadim arketipleri, yani o evrensel hikayeleri görürsünüz ama bunu bir tarih dersi anlatır gibi yapmaz. Bu temaları tam şu anda tuvalin üzerinde aktif olan, canlı, nefes alan güçler olarak yansıtır. İşte bütün meselenin özü bu. İmamoğlu'nun sanatı geçmişteki bir an hakkında bir eser değil. Sanatın kendisini bir ritüel gibi kullanarak zamanın tamamen dışına çıkma, o ebedi dönüş denilen anı yakalama çabasıdır. Yani sanat adeta saatin tiranlığından kaçabildiğimiz sihirli bir sığınağa dönüşüyor. Tamam, iyi, güzel de bütün bu felsefi fikirlerin, Romalı generallerin, kadim ritüellerin bizim gündelik hayatımızdaki yaratıcılığımızla ne ilgisi var?
Gelin şimdi konuyu kendimize, yani size ve bana getirelim. Şu iki görsele bir bakın. Bir yanda döngüsel bir ilhamla, belki de evrenin ritmini taklit ederek elle çizilmiş dairesel bir plan var. Diğer yanda ise doğrusal bir mantıkla, verimlilik odaklı bir şekilde bilgisayarda tasarlanmış modern bir ürün. Kullandığımız araçlar, yöntemler taban tabana zıt olabilir. Ama her ikisinin de arkasındaki o temel dürtü aynı. Dünyamızı şekillendirme arzusu. Nereden nereye geldik, değil mi? Yolculuğumuza Romalı bir generalin ölümlülük korkusuyla başladık ve zamanın kendisini aşmayı hedefleyen bir sanatçının kozmik vizyonuna kadar ulaştık. Buradan çıkarmamız gereken en temel sonuç şu. İster bir bina inşa edin, ister bir mobilya tasarlayın, ister bir resim yapın, ister bir kod satırı yazın, yaptığınız her şey aslında sizin zamanla kurduğunuz kişisel ilişkinizin bir yansımasıdır. Öyleyse sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Bu, kendi yaratıcılığınızı ve motivasyonunuzu yeniden düşünmeniz için bir davet. Bir sonraki projenize başlarken bir an durup kendinize sorun. Ben şu an saate karşı mı bir şeyler inşa ediyorum, yoksa saatin tamamen dışında bir an mı yaratmaya çalışıyorum?